Oh! Pardon beyefendi. Ne sert adam, aynı direk.
Vay Sait! En kral arkadaşını tanımadın mı? Ben Ercan, yüz doksan yedi Ercan.
Namı diğer üçkağıtçı Ercan, seni kim tanımaz?
Paris'te olduğunu duymuştum.
Yüksek matematik okuyordum, sıkıldım döndüm.
Yemezler oğlum, Paris bu be, kum gibi karı kız kaynar. Senin gibi sıkı zampara Paris'te sıkılır mı? Kim bilir kaç kadının canını yaktın oralarda ha? Anlat anlat ne olursun.
Anlatması müşkül, kitap gibi karıydı.
Çevir çevir oku ha!
Ben soyup soyup okudum.
Aferin sana! Hii, tüh be!
Ne oldu, nasrına mı bastım?
Yok be, birden aklıma geldi. Şurada taksit ödeyecektim, üstümde de para yok.
Ne zaman olur ki zaten? Adım boşuna mı çıktı üçkağıtçıya?
Aa, ayıp ettin. Bırak şakayı da beş yüz lira borç ver, hadi.
Veriyorum ama borç olarak değil, para senin.
Niye?
Kumarda benim paramı kaybedeceğine, kendi paranı kaybet diye.
Ulan ne herifsin be! Ee, sonra?
Paris'teki sevgilimin adı Madeleine, fotomodel. Ağzından S harfi çıksa, soyun anlayıp tekmil giysiler fora.
Allah be!
Öyle bir karı ki, Allah dedirte dedirte en peygambersiz insanı dindar eder. Öyle bir vücut ki kıbleni şaşırırsın.
Şaşırdım bile şaşırdım!
Bir gün eve gidelim dedim, karının nazı tuttu.
Ha? Ha?
Baktım hık mık ediyor. <laughs> Sen beni iyi tanırsın. Karı kız konusunda şakam olmadığını bilirsin. Var mı benim gibi adama nazlanacak kadın? Madlen diye bir Fransız sürtüğü, Sait kardeşine posta koyacak. Ben erkeklik kitabını yazmış adamım. Dayandım Madlen'in evine, kapıya bir omuz, karı beni karşısında görünce buz. Tak asıldım saçlarına, çarptım yere. Affedin, şey, sizi arkadaşım sandım da.
Arkadaşınıza benziyor muyum ha?
Gözlerim uzaktan pek iyi seçmez de, yakından da bok ya neyse. <laughs> Düşünün, bir keresinde otobüs yerine vapura binmişim. <laughs> Bağışlayın.
Çok ilginçti anlattıklarınız. Anlaşılan siz müthiş bir donjuansınız.
Ayıptır söylemesi, biraz hızlı erkeğim.
Ben aşk serüvenlerine bayılırım. Öykünüzün sonunu da merak ettim. Anlatır mısınız?
Bir yerde oturup çay içsek anlatırdım.
Teşekkür ederim.
Estağfurullah, görevimiz. Affedersiniz, daha kendimi takdim etmedim size. Bendeniz Sait Sarıoğlu.
Ben de Sevim Fer...
Oo, ben çok bindim.
Neye?
Teleferiye.
<laughs> Teleferik değil, ferferik.
Sizinle tanışmaktan çok mutluyum. Ben koyar. Tüh be, yanlış yere koydum. <laughs> Hay Allah.
Görüşmek üzere. Burada oturuyorum. İstediğiniz zaman beni görmeye gelebilirsiniz.
Teşekkür ederim. Allah! Benim de bir sevgilim var. Eve gidiyorum eve! Hasip Ferferik. Evet, Ferferik. Burası. Kardeşi olacak. Bunlar da amcasının oğulları herhalde. Işığı gören çıkıyor ya. Aile değil ordu. Allah Allah, ne kalabalık sülale ya. Beş dakikada dört kişi çıkıp sekiz kişi girerse, saatte kırk sekiz kişi çıkar, seksen dört kişi girer. Burada parti toplantısı filan olmalı. Demek burası parti binası. Ben Sevim Hanım'ın evini şaşırdım. Acaba neresiydi? Günaydınlar. Hayatımın en heyecanlı dakikasını yaşıyorum. Size karşı duygularım öyle derin ki, bağışlayın lütfen. Hislerimi telefonda söyleyemezdim.
Neredeyse kocam gelecek. İsterseniz akşamüstü başka bir yerde buluşalım.
Pardon, ben sizi başkası, şey yani, başkasını siz zannettim. <laughs> İyi günler.
Merhaba Sait.
O sen miydin? Ben demin biraz karıştırdım da, <laughs> gel şöyle oturalım.
<laughs> Söyleyeceğin şeyi öyle merak ediyorum ki uçarak geldim.
Öyle mi?
Öyle. E hadi, beni heyecandan öldürmek mi istiyorsun yoksa?
Şerefe.
Hı? Şerefe.
Ben bir karar verdim.
Ee?
Sana güzel gözükmek için bundan sonra koyu renk gözlük takacağım.
Ha? Hı?
Ne dersin, yakıştı mı?
Hı?
Ah, Beğenmedi galiba. Bu karı milletini anlayamadım gitti. Bunlar manyak canım. Buyurun, bir emriniz mi var? Kimi aradınız? Kimsiniz?
Demek beni tanımadın ha? Sen ayda mı yaşıyorsun lan?
Allah Allah! Kim bu ya? Bir dakika bakın, ben Paris'e gittim ama Ay'a hiç gitmedim. Siz gittiniz mi?
Bana bak! Tekmeyi korsan menisküsüne kendini ayda değil güneşte bulursun ha!
Af buyurun, gözlerim az görür de. <laughs>
Ah, ah zo! Zatınız Duvar Ahmet'siniz, yok sanki benzetiyorum, ah canım!
Üstüne bastın madama, ta kendisiyim.
Ah, gazetede hayatınızı bir tamam okumuşumdur hayatım. Megasvas, o ne avantür hayattır. Tıpkısı tıpkısına roman.
Demek tanıyorsun.
Aha, aptalım ki tanımayayım. Cihan alemde Duvar Ahmet'in namını duymağan kalmıştır. Kulüpler bir zamanlar sizi Arı Dağı'na kaçırmışlardı. Ah, sansasyondan yüreğim duracaktı.
Anladın mı kimmişim? Beni yediden yetmiş herkes tanır.
Evet, evet.
Yetmişten sonrakiler tanımaz mı?
Fesubhanallah, sen adamı fıtık edersin be!
Allah muhafaza! Zatınıza bir fenalık gelirse tekmil millet matem tutar. Ah yavrum hoş geldin. Otur bakayım şöyle rahat ol. Oh keyfine bak canım. Yavrum kukuş.
Hmm, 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 hmm.
Oh, güzelim benim bir tane.
Matmazel Angel.
E, pardon, evet, e, şeyi, e, teyzenizin kahvesini götürecektim değil mi? Tamam götüreceğim. E, canım benim. Aa, diyor yavrum.
Zat halinizi tanıyamadığım için özür dilerim. Bir emriniz mi vardı?
Sevim için geldim.
Sevim Hanım mı? Biraderi misiniz?
Hayır, ablasıyım.
Affedin hanımefendi. Sizi erkek sandım.
Erkekliğimi kanıtlayayım istersen. Sen adamı uyuz edersin be!
Züğürt olup düşünmektense uyuz olup kaşınmak iyidir demişler.
Eee, kes be!
Neyi keseyim hanımefendi?
Hanımefendine başlatma lan! Var mı böyle erkeklik be, var mı? Sen zavallı kızın kalbini çal, kendine aşık et.
Ben.
Sen ya? Sevim senin yüzünden intihar edecek, sen burada dalganı geçiyorsun.
Yani Sevim Hanım bana aşık mı oldu demek istiyorsunuz?
Ah, bu yaşta bu zeka! Aşık ki o biçim, sırılsıklam. Ölüyor zavallı. Yaktın kızı be, yaktın!
Yaktım mı? Ne olacak şimdi?
Olacağı önce nişan, sonra nikah.
Önce nişan.
Biz çıkıyoruz kızım.
Nasılsın sevgilim?
Aa, aman oğlum ben...
Şşt, şşt, damat oğlum, kendine gel oğlum, kendine gel.
Aa!
Affedersiniz. Sevim zannettim de az kalsın daha fena şeyler oluyordu.
A, aman!
Aha, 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 damat, bir kaza çıkartmadan kendine daha iyi bir gözlük al oğlum.
En iyisi bu. Daha büyük numarası yok ki. Sevim nerede?
Hoş geldin sevgilim.
Hoş bulduk.
Bize damat müsaade. Akşama görüşürüz evladım.
Size layık değil ama.
Ne demek sevgilim? Teşekkür ederim. Geç şöyle otur. Ne güzel çiçekler bunlar.
Hmm.
Ee?
Havalar çok... <clears throat> Havalar çok güzel değil mi?
<laughs> Maçın başlamasına daha on beş dakika var.
on beş dakika mı var?
Hmm.
İyi.
Ben o zamana kadar bir banyo yapsam diyordum. <laughs> Çözemiyorum. Yardım eder misin şekerim? Hadi.
Çözeyim değil mi?
Çöz, çöz.
Çözmesem olmaz mı?
Oo. <laughs> Ah, ah.
Koptu.
Sen radyoyu dinle. Kanaryaların maçı başlayınca bana haber ver. Ben banyodayım. Sait! Sait!
Ee, efendim Sevim Hanım?
Biraz gelir misin şekerim?
Geliyorum.
Nerede, nerede, nerede olursan ol, beni de, beni de, beni de al yanına. Yıllardır hasretim sana. Aa, neredesin?
Buradayım.
İçeri gel şekerim. Hı hı. Sırtımı sabunlar mısın biraz? Hadi.
Peki.
Ne oldu?
Sabun düştü.
Ah, ara bul canım. Hmm.
Buldum.
Yeter. İn salonda otur.
Baş üstüne.
Of, of!
Şimdi Kanaryalar baskılı oynuyorlar. Ali Kemal orta bayrağın dibinden aldı. Duvar Ahmet'e verdi. Duvar Ahmet'in pası İsa'da. İsa Hasan'a verdi. Hasan sol yerinde. Önder'le paslaşıyorlar. Orta çizgi üzerindeler. Yine Duvar Ahmet'e. Duvar Ahmet Ali Kemal'e verdi. Ali Kemal Kanaryaların akınını tazeliyor. Sağ açıktan gidiyor. Duvar Ahmet ortada. Duvar Ahmet bomboş. Verdi Ali Kemal. Duvar Ahmet savaşı geçti. Timuçin'i geçti. Nihat'ı geçti. Duvar Ahmet şut. Gol! Gol!
Gol!
Gol! Bravo Duvar Ahmet.
Gol! Yaşasın gol!
Duvar Ahmet Kanaryaların golünü attı.
Aha, gol!
Kanaryalar şampiyonluk yolunda bir sıfır galip. Hemen başlatıyor oyunu Adana Spor. Adana Spor'da Timuçin, Nihat, Nihat, Nihat'tan Savaş'a, Savaş'tan Cem kaptı. Alparslan'a, Alparslan bırakmıyor topu Önder'de.
Hadi!
İsa'da, İsa Duvar Ahmet'e verdi.
Hadi! Hadi!
Duvar Ahmet yine gidiyor. Kaleye akıyor. Ali Kemal'le beraber gidiyorlar. Paslaştılar Duvar Ahmet'te. Duvar Ahmet, Duvar Ahmet savaşı geçti. Gol! Bravo Duvar Ahmet. Duvar Ahmet ikinci golü attı.
Gol! Gol!
Duvar Ahmet ikinci golü attı.
Gol, gol, gol!
Duvar Ahmet'in golüyle Kanaryalar iki sıfır galip duruma geçtiler.
Gol!
Böylece şampiyonluk yolunda önemli bir adım atıyor Kanaryalar.
Aslan Ahmet'im benim koçum!
Adana Spor'u yeniyorlar.
Hadi göreyim seni!
Şimdi Adana Spor'la oyunu başlatıyorlar.
Hadi Duvar Ahmet Bey.
Timuçin'e geri pası Nihat'ta. Nihat sağ yerinde.
Ha?
İleriye doğru bir pas attı Kemal'de. Kemal verdi Timuçin'e. Timuçin'den Savaş'a. Savaş, Savaş Nihat'ta. Nihat dalıyor Kanaryalar kalesine.
Allah'ım bir gol daha.
Kanaryaların kalesi sıkışıyor.
Ne olursun bir golcük daha.
Kanaryaların kalesi sıkışıyor. Cem önleyemedi.
Dayanın!
Onu önleyemedi.
Dayanın!
Bravo Kemal. Savaş'ta. Savaş şut, şut durumda gol. Gol.
Gol!
Gol. Bravo Savaş.
Gol! Gol oldu be!
Bravo Savaş.
Oh!
Savaş attı golü.
Gol!
Aa!
Böylece dört dakika içerisinde üç gol
Mıh!
Budala!
oldu.
Golü biz yedik, bir de seviniyorsun!
Kanaryalar Spor bir.
Oh!
Kanaryalar şampiyonluk yolunda adım atıyorlar fakat hemen bir gol yediler.
Ama gol oldu sevgilim.
Bu kadar aptallığa tahammülüm kalmadı artık. Al yüzüğünü de defol!
Kanaryalar hücumdalar. Ali Kemal, Ali Kemal'den taca çıktı.
Sinirlenmeyin.
Duvar Ahmet kafayla verdi Raşit'e.
Sakin olun sevgilim.
Hala benimle konuşuyor. Defol!
Peki, başka gol olmadan gidiyorum.
Hasan Ali Kemal'i görmek istiyor. Ali Kemal sağ açık yerinde. Hasan'a, Hasan İsa'ya verdi. İsa orta yuvarlağın içerisinde önünde
Sevgilim, bir gollük daha kalsaydı.
Yeter! Yeter!
Allah!
Yanakların çiçektir, gönlüm bir kelebektir, kalbim sana petektir, sen de onun malı ol.
Beni affettiğiniz için çok mutluyum sevgilim.
Gel al beni, gel sar beni, sevdim seni güzelim, sevdim seni.
Hadi tak yüzüğünü.
Barışmanızın şerefine.
Gel al beni, gel sar beni, sevdim seni güzelim, sevdim seni. Ben feryat eden bülbül, sen de onun dalı ol. Gel al beni, gel sar beni, sevdim seni güzelim, sevdim seni.
Sar beni, sevdim seni, güzelim, sevdim seni.
Gel al beni, gel
Al beni, gel, sar beni, sevdim seni, güzelim, sevdim seni.
sar beni, sevdim seni güzelim, sevdim seni. Bravo.
Sevgine layık olmak için karar verdim, ben de futbolcu olacağım.
Sen benim güneşim, aşkın benim ateşim, gel benim
<laughs> Duydunuz mu? Sait Bey futbolcu olacakmış. <laughs>
gel gönlümün balı ol.
Peki, sen hiç hayatında top oynadın mı ha?
Tabii, lisede öğrenciyken. Ama daha maç bitmeden beni bir güzel patakladılar.
Neden patakladılar?
Sevdim seni.
Beş gol attım da.
Beş gol mü attın?
Bıraksalar bir düzüne atacağım.
Beş gol atanı omuzlarda taşırlar, anlayamadım.
Anlayacağınız, topu ayağıma aldım, baktım üstüme üstüme geliyorlar. O telaş içinde hangisi onların kalesi, hangisi bizim kale? Adres soracak değilim ya. Gollerin beşini de bizim kaleye atmışım. <laughs>
Çıkar gözlüğünü.
Ama o zaman sizi göremem sevgilim.
Hmm, çıkar gözlüğünü.
Gözlüğümü çıkarınca, affedersin, Taksim meydanında pantolonumu çıkarmışım da herkes bana bakıyormuş gibi geliyor. <laughs>
Sevdim seni.
Çıkar.
Ey kalbimde açan gül, hicrinle yandı gönül.
Futbolcu olacakmış, bu suratla mı?
Neden? Olamaz mıyım?
Hmm. Siz de beni bu şapşalla barıştırmaya kalkıyorsunuz. Al yüzüğünü de kafana çal. Kalk Ahmet, elimden bir kaza çıkmadan gidelim buradan.
Gel
İyi etmedin damat.
Sar beni, sevdim seni, güzelim, sevdim seni.
Sevgilim, merhabalar canım. Ah, sen değilsin. İçerideler mi?
Buyurun.
Allah Allah.
Hadi karşılayın, güler yüz gösterin, hadi.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk sevgilim.
Ay!
Affedersiniz, sizi Mehcure Hanım sandım.
Kim sandın, kim sandın?
Ben şey yani, Sevim sandım.
Bu kaçıncı yanlışlık?
Hesabını tutmadım. Sahi kaçıncı yanlışlık oldu?
Bağırdığım için özür dilerim.
İyi ki bağırdınız, yoksa az daha şey oluyordu. <laughs>
Ee, neyse, olmuş bir yanlışlık. Gel damat, gel, gel otur.
Hadi öp nişanlını da barışın.
Ay! Burada hepinizin içinde mi öpeceğim? Utanırım.
Hadi, hadi öp, biz yabancı değiliz.
Ailede öpmediğim mi kaldı zaten?
Kalmadı mı? Kadro tamamlandı mı? Ha, siz kaldınız. Sizi öpmedim galiba, gel öpeyim.
Hop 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 hop, yanlış yere park ediyorsun gene.
Tak parmağına yüzüğünü de. Hadi kızım, hadi.
Hmm.
Size bir müjde vermeye geldim.
Ne müjdesi?
Doktordan geliyorum, futbolcu olabilirmişim.
Dur kızım, nişanı daha yeni tazeledik.
Kızma sevgilim, bu sefer işe profesyonel olarak el koydum. Kendime bir futbol hocası tutacağım.
Önce bir akıl hocası tutsan.
<laughs> Tabii her işin bir profesörü var. Kimya profesörü, fizik profesörü, bence Duvar Ahmet de futbolun profesörü.
Anne, şırak diye düşüp bayılacağım şimdi. Fena oluyorum.
Kendine gel kızım, sakin ol.
Eğer Duvar Ahmet bana ders verirse, tabii...
O zamana kadar elimden bir kaza çıkmaz da sağ kalırsan.
Kalırım canım, aa! Sen Duvar Ahmet'i kandır, ötesine karışma. Kaç para isterse vereceğim. Futbolcu olayım, canımı bile veririm. Hoş geldin hocam. Sait Sarıoğlu futbol dersine hazır hocam.
Bana hocam deme, bozuluyorum.
Hocam demem, sayın hocam.
Ulan bana bak.
Tamam hocam. <laughs> Şey, affedersiniz.
Tamam. Sizi dinliyorum sayın antrenörüm.
Ne yapacaksın defteri kalemi?
Not tutacağım.
Hı. Ulan tarih coğrafya dersi mi bu? Şimdi aç kulağını. Önce futbolun ince noktalarını öğreteceğim. Madde bir.
Madde bir.
Hakeme çaktırmadan rakip futbolcu nasıl sakatlanır? Örneğin karşındaki futbolcu zehir mi zehir? Ne yaparsın?
Yoğurt yerim.
Niye yoğurt yiyorsun?
Zehirlenmemek için önceden tedbir alıyorum.
Hı, saçmalama. Dinle. Sıkışmışsın.
İşte o fena, sahanın ortasında. <laughs>
Hı, öyle sıkışmak değil. Rakibin topu kaptı mı vızıt geçiyor seni.
Ne bu ya, magürüs mü?
Tek yol...
Ayağa kaysın diye dua etmek.
Saçmalama ulan! Dinle şimdi. Madem herif hızlı, kafayı çalıştıracaksın. Şimdi bak. Tam yanından geçerken bileğine basıp atacaksın kendini yere, sanki tekmeyi sen yemişsin gibi başlayacaksın kıvranmaya. Ne olacak? Sarı kart. <laughs> O inek sarı kart görür, bir daha da sana yaklaşamaz. Topu ayağından çıkarır, sen de madara olmaktan kurtulursun. Madde iki. Futbol demek gol demek. Golün beleşi de penaltıdan atılır.
Neden pencere altında? Ya sahada pencere yoksa?
Çarparım ha! Pencere altı değil, penaltı! Neymiş?
<laughs> Penaltı.
Heh! Kaptın topu, on sekize girince artık golü molü düşünme, tamam mı? At kendini yere! Kıvranmaya başla, debelen dur, anlıyor musun? Hakem düt basar düdüğü, doğru penaltı noktasını gösterir. Artık ne kadar itiraz ederlerse etsinler, penaltı! <laughs> Anladın mı?
Anladım.
İyi. Madde üç. Diyelim korner oldu. Korner golün yarısı.
Yani yarım öpücük.
Zevzeklenme. Dinle. Top dikildi, korner atılıyor. Seni tutan oyuncu zorlu mu zorlu? Hakeme çaktırmadan yanaş yanına, bastır tükürüğü suratına. Ondan sonra top gelince zıpla, vur kafayı, at golü. <laughs>
Gol! Gol, gol! Gel seni bir...
Dur lan, gol tabii. En önemli madde bu. Kalk ayağa, tekrarla.
Korner atılıyor.
Evet.
Hakem ineğine çaktırmadan rakibine yaklaşacaksın.
Güzel, devam et.
Top geliyor.
Evet, top geliyor. Sen ne yapacaksın?
Hakeme çaktırmadan hak puh, gol!
Heh. Ulan, ulan inek, ulan şapşal, ne yapayım seni ben?
Hocam kendine gel ya.
Geberteceğim seni, istifa ediyorum.
Boğuluyorum.
Geberteceğim!